Ee, hocam benim sorum uyku konusunda olacak. Çok uyumak faydalı mıdır? Çok uyumanın bir zararı olur mu diye sormuş Sevil Duru hanımefendi.
İşte kemikleri iyice eritir, faydası olur. Kasları eritir, o faydası olur.
İnşallah.
Kansızlık yapar, o faydası olur.
Evet.
Yani bunu istiyorsa <laughs> tabii.
İnşallah.
Bitkinlik meydana getirir.
Evet.
Kuran'da az uyku tavsiye edilir. Onların yanları e, yataklarından uzaktır diyor Allah ayette.
Uzaktır, uzaktır diyor.
Dinç tutar insanı. Ama davası ülküsü olan bir insan canlı kalır. Yoksa davası ülküsü yoksa bir insanın, bir heyecanı, bir hedefi yoksa onun tek kurtarırı uykudur zaten. Gece gündüz uyumak ister yani.
En azından kötü bir şey yapmamış olur, değil mi?
Evet.
E, tabii yani e, onun yemek yemenin dışında sürekli uyur onlar.
Evet.
Mesela pazar günleri özellikle ben birçok şeyde bilirim. Başlar akşamdan, ertesi gün akşama kadar.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> Evet.
Değil mi?
Evet.
E, ve sonra böyle artık e, üstüne yağmur yağmış tavuk gibi böyle saç baş birbirine karışmış perişan bir şekilde e, bitkin, sapsarı bir yüz. Halbuki insan kalkar erkenden bir elini yüzünü yıkar değil mi? Bir koşar şöyle bir temiz hava alırsın.
Evet.
Ondan sonra bir spor yap şöyle zinde, neşeli bir havayla ama davana hemen bir sarıl. Bizim davamız nedir? Türk İslam Birliği davasıdır.
İnşallah.
Bütün Türk vatanının evlatlarının tek hedefi Türk İslam Birliği olması lazım. Yani en büyük ülkesi, en büyük ideallerinden biri olacak Türk İslam Birliği.